Osimhen'in beklentisi. Hep aynı şeyleri söylüyoruz ama yeni bir şey yok. Yine tekrarlayacağım. Osimhen'in beklentisi Suudi Arabistan falan değil. O orada kırk ile elli ile falan Osimhen'in işi yok. Zaten Galatasaray'da kalmayı tercih ederse de maddi anlamda asgari ücret oynayacak hali yok. Bir on iki on üç milyon eurolar civarında bir rakam olacak. Bonservis konusunda Napoli ile orta yolun bulunabileceği düşünülüyor. Çünkü Napoli düşünmüyor Osimhen'i. Yani zaten geçen sene de hem Conte ile problemler yaşadılar hem de başkanla, zaten başkanları o konuda çok sağlıklı kararlar vermesiyle ünlü biri değil.
Di Laurentiis
Çok uyumlu olmadıklarını söyleyebilirim. Ve zaten Napoli'de kalmayacak. Bir şekilde orta yol bulunur ama Osimhen işte Paris Saint-Germain'leri, Barcelona'ları, Real Madrid'leri, Şampiyonlar Ligi'nde final, kupa hedefi olan Juventus konusunda da Napoli-Juventus arasındaki ilişki Galatasaray'a, Galatasaray açısından bence olumlu.
Juventus
Yani Juventus'un da ilgisi olduğu söyleniyor ama ben Napoli'nin kolay kolay Juventus oyuncu satacağını zannetmiyorum.
kolay kolay vermez. Vermez. Mertens de zaten